Siyasetçilerin yaklaşımıyla %85 enflasyon yerine zannedersem %60 enflasyonla gireceğiz. Bu onların hesabı. %60 enflasyonla girersek %80-90 enflasyonu yaşamış, hayat pahalılığına erişmiş, ücretler ona göre erimiş bir vatandaş ya da vatandaş grubu %60'a göre zam alacaktır. %60'a göre zam alan 25 yüzde puanlık bir gelir azlığıyla talebini azaltacaktır. Mutfağa daha az ürün yiyecek sokacaktır. Arabasını yenilemeyecektir. Raflarda daha az tüketim yapacaktır. Ve dolayısıyla üretimi, raflardaki üretimi kısacaktır bir bakıma. Bu da resesyon demektir. Her resesyonun sonucunda hiperenflasyon bizim gibi doğal olarak gelir. Yani şu anda zaten enflasyonu yüksek olan bir memlekette hiperenflasyona giden bir yol açılır. Aslında biz yeni tanımlı hiperenflasyonu zaten yaşıyoruz. Daha önce söylediğim gibi yeni tanımdan kastım şu. Gelirsizliğin getirdiği yüksek enflasyon 80 ve üzerindeyse zaten hiperenflasyondur yeni tanıma göre. Yani %200'ü, %300'ü yaşamamıza gerek yok. Biz alım gücümüze göre enflasyonu zaten %200-300 yaşıyoruz. Onu demek istiyorum.
Hocam peki şimdi gelmişken bu enflasyon şeyinden, batağından çıkmadan önce bir de şu ENAG'la TÜİK arasındaki farkı bir daha konuşalım. Şimdi bu birkaç gün önce Cuma günüydü sanırım yanılmıyorsam, ya Cuma ya da Cumartesi günü İstanbul Ticaret Odası da İstanbul Enflasyonunu Ücretliler Endeksini açıkladı. Orası da %100'ü aşmış bir veri ortaya koydu.
Geçinme endeksi, evet. Ha?
Geçinme endeksinde, ücretler geçinme endeksinde biz buna İstanbul enflasyonu diyoruz ama zaten bu öncü, yani TÜİK'in de öncü göstergelerinden biriydi.
Tabii doğru. Tabii.
Şimdi onlar öyle açıkladı. Siz %180 açıkladınız. TÜİK de 80 açıklıyor. Yani sizin bu TÜİK'in 100 puan üzerinde olmanız, tabii vatandaş merak ediyor. Yani şimdi şöyle, ben de bir yurttaş olarak benim hissettiğim enflasyon %80 değil.
Doğal olarak.
Yani tam hissedemiyorum ama ben %150'den az olmadığını düşünüyorum. 180 mi 200 mi onu çok bilemiyorum ama buradaki bu makasın bu kadar açık olmasını siz nasıl izah ediyorsunuz?
İki noktada yaklaşacağım. Bir, TÜİK'e sormak lazım bunu aslında. TÜİK'e soralım ama sormayalım hadi TÜİK'e. Siz 100 puanlık bir farkı bir kenara bırakın. Ben diyorum ki 3 aylık bir fark var. TÜİK'le ENAG arasında veya TÜİK'le İTO arasında 3 aylık fark var. Bakın biz %82'lere geldiğimizde TÜİK %50-55'lerdeydi. Baz etkisiyle o ay %8 zannediyorsam açıkladık biz ve aniden enflasyon, Hilmi Bey, aniden enflasyon %80'den %120'ye çıktı bizde. Baz etkisiyle dikkat edin. Ve ondan sonra da klasik İTO ile beraber aynı enflasyon, hemen hemen aynı enflasyon açıkladık İTO ile ve %186'ya kadar getirdik. TÜİK, seyirciler de çok dikkat etsin buna. TÜİK o söylediğimiz dönemde %55'lerden %60'ları 70'leri yakaladığı dönemde TÜİK'in enflasyonunda baz etkisi kavramını sildi TÜİK. Sildi derken enflasyon çok düşük geldi o dönemde. Düşük gelince bir de bir önceki yıla göre enflasyon oranı yine %55'lerde, %60'larda, 65'lerde kaldı. Bizim o dönemdeki %82 enflasyon %120'lere yükseldi baz etkisiyle. O düşecektir büyük ihtimal. Zira yine bugünkü açıkladığımız verilere bakarsanız 9 aylık enflasyon %101 bizde.
Evet.
Ve 3 aylık enflasyonla beraber o %120'lere en fazla maksimum çıkacaktır diye düşünüyorum. Ve İTO'nun enflasyonuyla beraber arayı kapatacaktır. Yani sonuçta TÜİK baz etkisini çok iyi kullandı. O baz etkisini Aralık'ta ve Ocak'ta yine çok iyi kullanarak enflasyon sanki düşmüş gibi bir matematiksel işlemle halka sunacaktır. Ama bu ayağa kurşun sıkmadır. Bakın bunu ekonomist olarak söylüyorum. Hayat pahalılığını en üst düzeyde 2022 yılında yaşamış bir tüketici grubuna siz baz etkisiyle düşen enflasyon oranında ücret verirseniz ekonomiyi daha da durgunluğa eriştirirsiniz. Söylüyorum. Aralık 31 itibarıyla oluşan enflasyona göre zam verirseniz Türkiye ekonomisinin ayağına bir kurşun daha sıkarsınız.
Peki şimdi Ekim...
Burada bir öneri yapabilir miyim?
Tabii buyurun.
Ben her zaman şunu söylüyorum. Belki de Gerçek Gündem kanalıyla bunu Türkiye gündemine sokabiliriz. Bir ülkede yıl içinde enflasyon nerede maksimum olmuşsa o maksimum noktada zam yapılacağı gün o maksimum oranda yapılması gerekiyor ücretlere. Örneğin Ekim ayında %86 ise, Eylül ayında %86 ise ve maksimumsa bu, Aralık 31'de %60'a düşse bile devletin %86'dan zam yapması gerekiyor. Gerçek kabul ederek. Çünkü niye? O hayat pahalılığını yaşadınız siz. Ya da şöyle düşünün, biz Ocak 1 itibariyle ücretlere zam yapmayı Ekim'e alsaydık, Ekim'in birine %86 zam görecekti değil mi insanlar? Çünkü hayat pahalılığında gerçekten onu eritecek enflasyon oranı, zam oranı %80-83'tür. O oranı yapmasını tavsiye ediyorum ben. Yani yıl içinde maksimum enflasyon oranı maaş zammı ne zaman olursa olsun geçerli enflasyon maaş zammı olarak önümüze gelmesi gerekiyor. Bunu da söylememiz gerekiyor. Yoksa durgunluğun tekerini biraz daha hızlandırırız. Onu söyle. Onu vurgulayayım ben.
Yani sonuç itibariyle esasında siz şunu diyorsunuz. Bugün enflasyon %83, TÜİK enflasyonundan, TÜİK enflasyonundan bahsediyorum.
Ve bunu da maksimum kabul edelim.
Tabii Türkiye şunu yaşadı. Aralık ayında işte yüksek bir enflasyon yaşamıştı. Ben de tam oranı bulmaya çalışıyorum burada.
10, 13, 14 civarı.
Buldum. Kasım ayında 3,51, Aralık ayında 13,58. Şimdi Aralık'ta tabii bu 1-2 olduğu zaman oradan 12 puan gitmiş olacak. Dolayısıyla biz 80 yani 12 puan gerilemiş olacak.
Tabii.
85'ten belki 73'e inmiş olacak. Siz diyorsunuz ki 65'e düşse bile Aralık ayında 83, en az 83 olması gerekiyor.
%83 zam verilmeli. Aynen öyle. Yoksa durgunluğun dediğim gibi tekerini daha çok hızlandırırız. Ve mantık da bunu götürmüyor ama. Bakın ne yaptık? Eylül itibariyle bütün hayatın yükünü 83 ile yüklendik mi?
Evet.
Pahalılığı. Ondan sonra düşse bile, enflasyon oranı düşse bile hayat pahalılığı devam ediyor. Aylık %3, %3, %3 artsa bile enflasyon oranı 83'ün üzerine tekrar koymamız gereken %3'lük ağırlık da var. Halbuki biz onun tersine 60'la zam vereceğiz. Bu yanılgıya düşmesin hükümet. Bu yanılgıya aslında hiçbir hükümet düşmesin. Sadece bu değil. Ve her dönemde zam zamanı ne olursa olsun yıl içinde yaşanan en büyük enflasyon oranı ücret artışı olarak yansıtılsın. Bu da kalıp olsun.
Peki,
Hatta bunu kanunlaştırsın devlet.
esas da çok iyi bir öneri. Biz çalışanlar bakımından tabii ki.